Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Game Sayfa'dan Irmak. Tekrardan sizlerleyiz yepyeni bir bölümümüzle. Ee, yeni bir e, konumuz var bugün, yine e, farklı açıdan çekeceğiz. Ee, öncelikle buna geçmeden önce arkadaşlar Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak bana desteklerinizi verebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızın abone sayısı gitgide büyüyor arkadaşlar sizin desteklerinizle ve siz daha çok destek verdikçe daha güzel bir kanal yolunda ilerleyeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, kanalımızın bir amacı var. Eskiden yeniye oyunları bitire bitire ilerliyorduk piyasada. E, elimden geldiğince tüm oyunları bitirmeye çalışıyorum ve oyunların istek listem var e, bilgisayarımda. Siz yorumlarda ya da işte Discord'da ya da Facebook üzerinden e, yorum yaptığınızda, yazdığınızda, e, YouTube kanalım aracılığıyla arkadaşlar e, yorumda bulunduğunuzda videoların altına falan söylediğiniz oyunları e, bir istek listem var. Bunlara tek tek yazıyorum sırayla sırayla söyleyen dostlarımıza. Ona göre de arkadaşlar e, fırsat buldukça, elimden geldikçe oynadığım sıraya göre araya bu oyunları sıkıştırabiliyorum. Sıkıştırıp oynayabiliyorum dostlarım. Siz destek verdikçe daha büyük ve güzel bir kanal yolunda ilerleyeceğiz dostlarım. Bunu unutmayın. Ve bunun haricinde biliyorsunuz artık yeni içeriklere geçtik. Elimden geldikçe işte kutu falan açılışı yapıyorum ve box setler falan var. Elimde collection setleri var. E, ve bazı e, koleksiyon e, kutuları var. Bunları zaman içerisinde yine e, açıp tanıtıp sizlere göstereceğim dostlarım. Bunları e, videosunu tabi biraz geç paylaşıyorum ama fırsat buldukça bunları da çekip e, sizler için paylaşacağım. Bundan önce World of Warcraft e, box setini açmıştım. Koleksiyon kutusunu açmıştım. Bu sefer de elimde iki tane e, koleksiyon kutusu var. Onları size e, tanıtacağım. E, şöyle göstereyim dostlarım. Elimde iki tane box setim var. Birisi Platinum e, Collection, diğeri de Gold Collection. Şöyle göstereyim arkadaşlar. E, Platinum Collection'ı zamanında on dört doksan dokuz almışım on beş liraya ve Gold Collection'da otuz dokuz doksan dokuz almışım, yani kırk liraya kırk liraya almışım. Her birinde dörder tane oyun var ve bunları biliyorsunuz piyasa değeri artık Steam üzerinde en düşük oyun, e, şöyle göstereyim, en düşük oyun e, iki dolar, bir dolar e, falan, indirimde falan işte yetmiş sent falan, kırk sente falan düşen oyunlar olabiliyor tabi. Ama e, eskiden görüyorsunuz ki oyunlar eskiden fiyatları böyleydi. Adam dört tane oyunu şuraya koymuş, kırk lira demiş. Hani şimdi Steam'de dört tane oyunu koyuyorsunuz, kafadan bin lira para.
E, görüyorsunuz ki ne duruma gelmişiz. Tabi böyle olmamış olsaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi bunların açılışını yapacağım. Bunları göstereceğim size. otuz dokuz liraya ve on dört liraya neler varmış. Daha doğrusu otuz dokuz doksan dokuz diyeceğim. Ee, şöyle diyeyim, kırk liraya ve on beş liraya neler, e, hangi oyunlar varmış. Bunları size göstereceğim. Öncelikle on beş liraya aldığım Platinum Collection'ı açacağım ve ilk kez sizinle beraber yine açıyorum, e, kutumu. Şimdi şöyle incitmeden arkadaşlar, e, açacağız. Tabii açmadan da tanıtabilirdik ama açmak istiyorum sizler için. Çünkü yıllardır elimde tuttum ve hiç açmadım. Zaten bunları açtıktan sonra bile, e, takıp oynamayacağım. Zaten Steam üzerinde hepsi oyunlarım mevcut. Bayağı bir oyunlarım, e, mevcut Steam üzerinde. Bunları sadece hangi oyunlar varmış onları göstereceğim size. Şimdi şöyle dört tane, e, oyunumuz var Platinum Collection'da. İlk oyunumuza bakalım ne varmış. E, şöyle bu taraftan açılıyormuş. E, evet. E, Operation e, Thunderstorm. Hmm, ilginç. İlginç bir oyun arkadaşlar. Bilmiyorum. Şöyle görüyorsunuz orijinal, orijinal şekil şeklinde bir oyunumuz. Bunları kapatalım güzel bir şekilde. Bunlar hep, e, ileriye dönük bir, e, benim için şey, Combat Zone diye bir oyun. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir oyunmuş. Bunun kapağı da bu şekilde göstereyim. E, benim için oyunun iyi ya da kötü olması bunlar da önemli değil. Çünkü bunlar benim collection, e, koleksiyon, e, oyunlarım. Bunları tanıyıp tanımamak da önemli değil. Benim amacım bunları zaten aldığımda da böyle süs olsun diye almıştım. Koleksiyonuma, e, koymak için almıştım. Diğeri de özür dilerim <laughs> arkadaşlar, dilim dolandı. E, Armed Forces diye bir, e, oyunumuz daha. Bunları tabi dediğim gibi ileride oynayabilirim. Bunları, e, Steam üzerinde varsa satın alıp oynarım. Yoksa da buradan belki oynarım. Ama dokunmayı düşünmüyorum açıkçası. Ama zaten oyunların zaten şöyle şeyleri var. Ama tam benim hoşuma giden tarzlarda biraz bunlar. Call of Duty'nin, e, eski versiyonları şöyle görebiliyorsunuz. Zaten, e, City Interactive'nin oyunları falan bayağı kaliteli oyunlar arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunları, e, tabii hiç duymadım, şey yapmadım ama ilerleyen zamanlarda bunları da, e, Steam üzerine bulursam satın alıp oynayabilirim. Bulamazsam da buradan artık şey yaparım. Pearl Harbor'umuz varmış bir tane de şöyle uçak, hmm, evet, uçak savaşı bu da. Şöyle göster göstereyim bunu da bakalım. Anam, bu da içinden çıkmış. Kendisi kaçmaya çalışmış demek ki oyunun. Şöyle bu da bu şekilde.
Evet, Platinum Collection'ımız birazcık tabi e, dandik oyunlar mı bilmiyorum. Oynamadan bilemeyiz arkadaşlar. Ben mesela çoğu oyunu böyle kötü diye başlayıp da sonradan bayıldığım oyunlar olmuştu. Bunlar da onlardan bir tanesi olabilir. Oyunları asla ismini bilmiyorum diye e, yabancılaşmayın, kötülemeyin. Oynadıktan sonra bir bakıyorsunuz ki gerçekten diyorsunuz lan ne biçim oyunmuş bu. Ama oyunu tanımıyorsunuz. Niye? Çünkü reklam yapılmıyor. Reklam yapılmayan oyunlar tabi e, tarihte kaybolup gidiyor arkadaşlar. E, dört tane oyunum bu şekildeydi ve e, bu da Collection, e, Gold Collection kırk liralık şeyimiz. Bunu da güzel bir şekilde şöyle açayım zarar vermeden. Bunda tabi e, fiyatına göre daha farklı olabilir. Şimdi on beş lira ama ne kadar da olursa olsun Platinum Collection e, Steam'de almak istesem bile bu dandik oyunları emin olun yirmi otuz e, yani on beş yirmi liraya artık oyun kalmadı. Bakıyorsun dandik dandik oyunları, geçen gördüm iki bin üç mü iki bin altı mı ne bir oyun vardı. E, yüzüne bakılmayacak bir oyun iki dolardı. Yani onun için e, şey değil, tabi araştırabiliriz. Ve Gold Collection'a geçecek olursak arkadaşlar şuradan şöyle tek tek e, Trine iki arkadaşlar. E, bunu bayağı övmüşlerdi bu oyunu. E, şöyle göstereyim. Bu tabi biraz daha bunun kutuları kalın ve güzel. Oo, bakın e, şeyin oyunun şeyleri var. Tabi Gold Collection'ın farkı diye gösterebiliriz bunu. E, ilk kez şey yapıyorum o şöyle. Evet, şöyle bir tane arkadaşlar konsol e, a, şey e, C D K'yi falan mevcutmuş arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Burada ne var? Şöyle baktığımızda e, tuşları muşları göstermiş. Hmm. Oyunun bilgisayara nasıl yükleneceğini göstermiş arkadaşlar burada. Bunu geçelim. Ve burada bir tane daha bonus collection'ımız varmış. Bunu da böyle koyalım. Ve art book'umuz varmış arkadaşlar. Buna bayılıyorum ya art book'a arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi artık art book'lar biliyorsunuz Steam üzerinde bu bile dijital oldu artık ama şöyle görüyorsunuz şunun güzelliğine bakın. Gerçekten de e, şöyle tek tek hatta göstereyim. Oo. Şöyle Trine'ın çizimlerini görüyorsunuz. Goblinler falan.
Tek tek hepsini açmışlar. İlk kez ben de dediğim gibi yani kutuyu zaten sizle beraber açtım. Ben de ilk kez bunlara şahit oluyorum. Gerçekten muazzam bir değerde bunlar benim gözümde. Çünkü bunlar collection görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir e, şey çizimler var. Artbooklar. Artbook'umuz bu şekilde. Evet, böyle hikaye hikaye işte şeyleri falan yazmış. Şöyle tekrardan. Yani böyle oyun üzerindeki çizimleri bu şekilde yapmışlar ama yani işte eskinin şeyini bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Eski oyunlar, ee, daha doğrusu eskiden bunlar hep kutu içinde bu şekilde veriliyordu. Ama artık biliyorsunuz Steam üzerinden aldığımız için hiçbir şekilde bir anlamı kalmıyor. E, Artbook'tur, zırttır, vırttır bilmem ne. Artık dijital sürüm olduğu için her şeyi internet üzerinden bakmak zorunda kalıyoruz. Evet, aynı şekilde Fallout'umuz var. New Vegas. Bu e, oyunu zaten biliyorsunuz artık dizisi çıkmış bir oyun ve mükemmel bir oyun. Ben bunu tüm serisi tüm serisini oynayıp bitirdim arkadaşlar ama YouTube'a tabii daha bunlara geçmedim. Bunlar biraz efsanevi oyunlar olduğu için biraz daha sonra geçeceğiz. E, ve burada da tekrardan yine bir game şeyimiz var. Şöyle bakalım. Evet. E, Haunted ve Bethesda'nın sonraki oyunları Brink diye bir şey varmış. Şöyle Spring on bir, Spring iki bin on bir Bethesda'nın oyunları. Şöyle koyalım. Ve burada da bir game manual. Hmm. Kontroller vesaire vesaire. Şöyle oyun kontrollerini falan, oyun hakkında nasıl oynayacağımızı falan yazmış. Bunlar dediğim gibi böyle basit gelebilir bunlar ama bunlar arkadaşlar e, benim gözümde e, bir e, veli nimet. Bunlar benim gözümde farklı bir şeydi arkadaşlar. Şöyle oyun içi yine şeyleri açmıyor, atmışlar. E, ve game manual varmış bunun içinde. Yani oyun içi şeyleri varmış. Burada da hmm, C D, C D K var ama nasıl bir C D K kardeşim? Zaten Steam üzeri vardı bu oyun da. Önemli değil. Üstündeki C D, C D K'yi şey yapamadım. Ve Divinity iki. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani gerçekten şu oyunları şu an toplasanız bir buçuk milyar arkadaşlar. Gold Collection içindeki serileri. E, kafadan bir buçuk milyar ama zamanında e, görüyorsunuz kırk liraya almışız bunu. Şöyle e, şeyimiz mevcut ve Ay pardon pardon zedelemek istemiyorum bir taraftan. Şöyle yine aynı şekilde bu da oyunu tanıtmak amaçlı şöyle oyun içi işte kurulumunu, işte tuşları, skill'leri nasıl kullanacağımızı vesaire yine yazılmış defteri küçük bir şekilde mevcut kutumuzda Divinity ikinin. Bunu da şöyle koyalım. Yine aynı şekilde içinde C D K var oyunun. Bu var mıydı Steam üzerinde bilmiyorum ama hala C D K'lere aktifse kullanılabilir. Ama tabii ben e, bunlar benim için e, kullanma, kullanmalık değil arkadaşlar. Bunlar collection, koleksiyon için tuttuğum için bunların C D K'ini kullanmayacağım. Tabii daha sonra, e, daha sonra şey olduğu zaman satın alırız. World in Conflict diye şöyle bir oyun daha arkadaşlar ve arkasında şöyle hmm, stratejiye benziyor. Strateji tabanlı bir oyun galiba. Bir açabilirsek. Oo. Evet. Şöyle bir C D'miz mevcut içinde. Bakalım C D'nin başka içinde bir şey var mı? İşte dediğim gibi zarar vermek istemiyor. Oo, bunu yapıştırmışlar. Hiç açmayacağım arkadaşlar. Yapıştırmışlar bunu çünkü. Ubisoft'un e, oyunuymuş. Ubisoft'un oyunuysa güzeldir. Ve içinde şöyle bir diğer oyunlarını reklam ettiği bir e, kılavuz var arkadaşlar. Call of Juarez, Far Cry iki. Tabi o dönemlerden bahsediyoruz. Ne zaman almıştım bunu? Yine iki bin on altı on yedi yıllarında falan almıştım. O zamanların efsane oyunları işte arkadaşlar. E, Ubisoft'un işte Call of Juarez, Far Cry iki, Brothers in Arms, Ghost Recon iki, Assassin's Creed. Kaçta bu? iki mi bir mi? Assassin's Creed bir, Splinter Cell, Prince of Persia, yine Rainbow, e, Rainbow Six Vegas iki, Anno bin dört yüz dört, End War, e, Conflict yine bu oyun, Hawks var. Hmm, bu ne? Okuyamadım. Cloudly Meatballs diye bir şey varmış. Shaun White varmış. Heroes beş varmış ve Lost diye bir oyun serisi varmış arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde online kullanma kılavuzu var burada. Yani C D'yi sürümünüze C D'yi yerleştirin, yükleyin, next next deyin, ileri geçin demiş. Bunu da şöyle güzel bir şekilde koyacağım. Şöyle kapatacağım. Bunları tekrardan yerleştireceğim. Şöyle güzel şey yapalım. Bunun Sovyetler Assault eklenti paketinde içermektedir. Hmm. Bunların C D K'lerini, e, Steam üzerinden büyük ihtimal şey yapabiliyoruz, kullanabiliyoruz ama, e, dediğim gibi bunlar benim collection serilerim arkadaşlar. Bunları asla dokunmayı düşünmüyorum. E, satın alacak olursam Steam üzerinden tekrardan satın alabilirim. Alabilirim.
Oyunları. Ama bunları şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Harcamak istemiyorum. Bunlar benim gözümde bir e, şaheser, bir e, nasıl söyleyeyim size, böyle tarihi eser gibi bir şey bunlar. Bunları kitaplığıma, kitaplığım ve oyunlarımı dizdiğim bir yer var. Oralara koyuyorum arkadaşlar. Benim için önemli bunlar. Ee, dediğim gibi bunlar iki bin on beş on altı değil on yedi de olabilir. Tabi zamanda aldığım oyunlardı. Birini on beş liraya almışım, birini kırk liraya almışım ama toplamda ikisinin değeri benim gözümde iki bin liradan fazla. Zaten Gold Collection'ın arkadaşlar görüyorsunuz içinde artbook'undan tutun işte kullanma kılavuzları vesaire olduğu için arkadaşlar e, bayağı değerli bir e, durumda şu an Gold Collection. Zaten Steam üzerinden şunları normal bir şekilde almaya kalksanız zaten bir buçuk milyar. Ama bu şekilde değeri paha biçilemez bence. E, bu şekilde arkadaşlar tanıtmış olduğum iki tane e, setimi. Tabi daha fazla elimde e, olan böyle koleksiyon, e, kutu koleksiyonlarını, oyun koleksiyonlarını falan e, fırsat buldukça sizlere tanıtacağım. Daha farklı şeyler tanıtacağım. Parçalar bilgisayar üzerine e, elime geçen bilgisayar ürünleri olduğu olursa eğer bunları da sizler için paylaşacağım sürekli. E, bu sefer buydu sizlerin için. Umarım güzel bir şekilde sizlere paylaşmışımdır. Umarım beğenmişsinizdir. Eskinin e, ne kadar cazip olduğunu gösteren bir durumdu bu. Umarım videomu beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir dostlarım. E, yepyeni bir videoda bambaşka bir şekilde sizlerle olacağım. E, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bana desteklerinizi verebilirseniz çok sevinirim. Hatalarım, herhangi bir sıkıntı, bir sorun olursa YouTube üzerinden yorum yaparak söyleyebilirsiniz. Facebook'tan ve Discord'dan da arkadaşlar muhabbet etmek isterseniz ya da sormak istediğiniz sorular olursa, bana yardımcı olacağınız konular olursa arkadaşlar yazarak yazabilirsiniz. Fırsatım oldukça, işten zamanım kaldıkça, elimden geldikçe hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Ama elinde sonunda arkadaşlar cevap veriyorum yani. Yazıp da işte yazmaz ya da cevap vermez ya da birkaç gün bekleyip işte yazdım ama birkaç gündür yazmıyor, en iyisi geri alayım yazdığımı demeyin. Fırsatım olduğu sürece arkadaşlar cevap veriyorum. Videomu burada bitiriyorum. Ee, başka bir videoyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrardan kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Yepyeni bir bölümle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kana, e, devam edeceğiz. Yepyeni bir bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.